Bırakması. Senin C S versiyonu abi. Of.
Evet Ferit. Ne yapıyoruz?
Of. Of. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ben ne izledim amına koyayım? Şaka mı? beş buçuk milyon izlenmiş oğlum bu. Sami?
Ferit kaçırdım. Bir daha açar mısın abi sana zahmet?
Açtım bir daha. Makine ya.
Baba bu ne ya?
Olmaz. Topa çeyim. <laughs>